Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmesen önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bul bul yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel sevdan oyuncusu Neslihan bugün Harika yeni görüntülerini sizin için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. kalın thank